Hayatınızda eğer bir kılavuz arıyorsanız, yani hayatımı nasıl daha iyi bir hale getirmek istiyorum veya nasıl daha gerçekten Yüce Allah Azze ve Celle'nin razı olacağı bir hale dönüştürebilirim diye bir soru sorarsanız ve kendinize bu yolda yürümek için kılavuz ararsanız size en etkili ve gerçekten güvenilir ve emin bir kılavuz tavsiye edebilirim. Aslında o her zaman gözümüzün önündeydi. Ben bile küçükken böyle 2-3 yaşlarında olduğum zamanlarda bile ve 5 yaşına doğru daha çok böyle aklım ermeye başladığında daha çok farkındalıkla onu hissettiğim, annemin en üst dolabın en üst tarafına yerleştirdiği KURAN-I KERIM'in içindeki o ilahi gücün ve nurun farkına varmıştım ve o benim kalbimde ve ruhumda sanki böyle nur ışığı yakmıştı. Onu alamıyordum ama onun içindeki o ilahi gücü ve nuru hissetmiştim. Ve küçüklüğümden beri bana en değerli ve hiçbir zaman yanılmayacağım ve yolumu aydınlıkla açan ve güvenimi, yani güven olarak bana en güvenilir olan KURAN-I